Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci part olarak çakma Minecraft videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaptığım çakma Minecraft videom 500 izlenme aldı, 10 like aldı. Gerçekten normal videolara göre, shorts videolar değil bu arada, normal videolara göre en iyisi oydu yani. Yani shorts videomla aldığım en yüksek izlenme 10.000'di. Ama normal videolarda en yüksek izlenme bu çakma Minecraft videosu oldu. O yüzden ikinci partı çekmeye karar verdim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuza giriş yaptık. Oyunun ismi Exploration Craft. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Play'e basıyorum. New World diyorum. Şimdi beni düşürdü bir tık. Ve oyunun şöyle görmüş olduğunuz gibi FPS'i çok düşük. Acaba arttırabiliyor muyuz? Bu arada benim telefonum az çok iyi yani. Bu FPS benim telefonumla alakalı değil. Onu söyleyeyim. Bir dakika, back to title yazdım. Bastım. Konuşamadım. Buradan bir FPS ayarlaması falan var mı? Sanırsam yok. O zaman oynayacağız. Evet, oyunumu kaydetmiş. Bunun ismini değiştirebiliyor muyum? Aa, tıkladı girdi direkt. Evet, neyse. Gelelim oyunumuzu inceleyelim. Bakalım neler var, neler bizi karşılayacak. Burada bu sandık tarzı bir şey mi? Kılıca bir bakacağım. Bu nasıl vuruyorum ben? Bak bu zıplama. Heh, tamam anladım. Coin mi? Bu neymiş? Neyse. Bir dakika, ben eşyalara bakabiliyor muyum? Craft. Aa bir dakika, bu şey survival mode. Bakın burada zırh falan takabiliyoruz. Kalkan da takabiliyor muyuz? Neyse, bir normal Minecraft'ta yaptığımızı yapalım o zaman. Önce bir odun kırarak başlıyorum ben. Aa bak, kılıcın süresi azaldı. Normal Minecraft'taki gibi, o yüzden elimle kıracağım. Şu ağacı bir komple kırayım ben ya. Şimdi normal Minecraft'taki gibi crafting yapabiliyor muyum onu deneyeceğim. Craft kısmına geldim. Bunu tahtaya çevirebiliyormuşum buradan, güzel. Çubuğa bir dakika, çubuğa çevireceğim. Çalışma masası yapıyorum. Evet, crafting table sanırım bu yani. Ne olacak bak. İşaretten anlaşılıyor zaten. Bu arada çalışma masasının, yani ben bunu şunu görmesem çalışma masası olduğunu anlamam mesela. Şu üstteki ne oluyor? Cetvel gibi bir şey mi? Şunlar şöyle. Neyse. Buradan bir alışveriş yapalım. Bir şeyler yapalım. Alışveriş ne alaka? <laughs> Eşya yapacağım buradan. Bir dakika, şöyle bir bakıyorum. Bakın burada zırh varmış. Ya oyunu Türkçe yapabiliyor muyuz acaba? Onu merak ediyorum. Lobiye geri döndüm. Buradan Türkçe yapabiliyorsam yapacağım. Aa, abi dil seçeneği yok sanırım ya. New World. Aa bak bak.
Ya ben yeni New World açtım da acaba dedim yaratıcı mod var mı acaba? Yokmuş. Sadece survival modda oynayabiliyorsunuz. Burada mantar, çiçek tarzı şeyler var. Tamam, buradan biraz odun toplayabiliriz bence ama ya öbür dünyayı mı açsam acaba? Evet arkadaşlar, diğer dünyaya geri döndüm. Şimdi buradan eşya yapmayı deneyeceğim. Kazma yapacağım. Yaptı değil mi? Aynen yaptı. Büyük ihtimalle normal Minecraft'taki gibi bunun altında taş olur yani. Ne olacak? Burayı kıralım. Bir dakika, ben şöyle elimde başka bir şeyle kırayım. Aha, buldum buldum buldum. Bir an bulamayacağım sanıyordum ama buldum. Şu meşaleyi de kullanalım şöyle. Heh, tamam, güzel. Buradan taş toplayalım. Bir envanterime bakacağım. 2 tane kırık taşım oldu. Biraz toplayayım. En azından hani normal Minecraft'taki gibi fırın yapabilirsem güzel olur. Kır abi. Ne kadar taşım oldu benim? Şöyle bakacağım, 13 tane. Aslında şöyle 2 tane daha kırsam tamamdır. Tamam, ben yüzeye geri döneceğim. Bir dakika. Şöyle. Şuradan. Aynen. Buradan gelmiştim zaten. Bakalım fırın yapabiliyor muyuz? Şöyle geldim. Bakalım. Evet, fırın yapabiliyoruz. Buraya ev gibi bir şey yapabiliriz aslında. Aslında güzel olur buraya ev falan yapsam. Oyun aslında fena değil. Hani böyle beraber arkadaşlarla oynanacak bir oyun aslında. Yani mesela bunun multiplayer'ı olsa çok güzel olur yani. Fena değil yani oyun. İdare ediyor diyeyim. Şöyle fırını yerleştirdim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti. Sanırsam bu ayrı bir biyom oluyor. Aynı Minecraft'taki gibi. Ama şu biyomun toprağıyla şunun farkına bir bakın abi. Biyom geçişleri çok çok farklı olmamış mı? Minecraft'taki gibi değil. Biyomlar biraz daha hani Minecraft'ta mesela bataklığa giderken yavaş yavaş koyulaşıyor. Yani böyle direkt yeşilden siyaha gitmiyor bu arada. Bu arada arkadaşlar ben bir balta yapacağım. Hızlı bir şekilde buralardan odun toplamak istiyorum. Sonra ev yapacağım çünkü sanırsam akşam oluyor. Hani şuradan anlaşılıyordur. Bu arada güneş kare değil. Ayı görebilir miyim acaba? Ay şuradan bir yerden çıkacaktır. Neyse, biz şimdi buradan bir kazma yapalım. Evet, buradan bir kazma yaptım. Aa, bir dakika, balta yapacaktım. Bir saniye. Daha taşım varmış aslında, bir saniye. Buradan bir önce tahta yaptım. Bir dakika, çubuk yapmaya neden eşyam yetmiyor? Bir saniye. Heh, çubuğu yaptım. Şimdi ise buradan bir balta yapacağım. Bir dakika, bu balta değil, bu testere mantığıyla yapılmış burada. Aha, bak bak bak. Bu ne? Slime'a benziyor abi.
Bu neymiş? Bir şey çıktı içinden. Her neyse biz biraz... Aha! Bu ne lan? Balkabağı. Bak bak. Ben zarar görüyorum. Zehir bulaştırıyor herhalde. Bunlar slime gibi bir şey ya. Normal Minecraft'ta slime böyle zıplıyor ya. Neyse şuradan biraz odun toplayalım. Bir dakika ben buraya biraz ışık yerleştireceğim. En azından birkaç yaratık yerleşirse göreyim. Tamam buradan bir odun toplayalım biz. Topla. Topla topla topla. Bir dakika gelen var mı? Bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Ya gelme. Zaten bana zarar veremez de. Ya git. Şu odunu alacağım dur. Gel bakalım. Gel. Bir dakika benim merak ettiğim bir şey var. Bu iki tane olan elimde olan Phantom Dust mı? Phantom Dust galiba. Ne işe yarıyor? Bir şeye mi koyuyorum? Her neyse herhalde bu ileriki zamanlarda işe yarayan bir şeydir. Bilemem. Neyse buralardan ben bir şu testereyle odun toplayacağım. Topla abi topla topla topla. En azından testereyle normal odun kırma hızımızdan daha hızlı kırıyoruz ya. O yandan çok iyi. Ayrıyeten ben taş kılıca geçmek istiyorum. Tahta kılıç. Normal Minecraft'ta da taş bulduktan sonra taş kılıç yapıyorum yani. Ama şu anda elimde taş kalmadı. Ha, bir tane var. Bir taneyle de yapılmaz diye biliyorum yani. Normal Minecraft'ta öyle. Bunda bilmem. Siz bir ölün. Salın beni ya. Heh tamam sen de git. Güzel güzel. Tamam. Şuradan ben bir aşağı ineceğim çünkü taş lazım hani. Buraya slime mlime girerse sıkıntı ama. Kır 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 kır. Bir dakika ben taş kazma yapmıştım. Buradan taş kazmayı aldım. Böyle daha hızlı kırarım ama buraya bir aydınlatayım bir dakika. Benim meşalem yok mu? Ah be meşalem bitmiş. Ben odun kömürü yapabiliyor muyum? Onu da deneyeceğim. Şimdi üste bir döneyim. Ondan sonra bakarız. Bir dakika şuradan bir yerden evet çıkıyorum şu an. Yine o slime tarzı şeyler mi? Evet. Bak bak vuruyor. Sen de bir öl bakalım. Bir dakika ben ne açtım? Ha çalışma masasını açmışım. Buradan odun kömürü yapabiliyorsam sanırsam odun kömürü yapamıyoruz. Kendimiz kömür bulacağız sanırım. Buradan çubuk aldım. Arkadaşlar ben buradan bir taş kılıç yaptım. Şimdi bu sanırsam çapa oluyor. Çapayla hani bilmiyorum tohum bir şeyler yetiştirebiliyor muyuz? Deneriz. Craft yaptım. Başka burada Kapı var. Ev yapabiliriz aslında. Ev yaparsak işe yarar diye düşünüyorum. Tamam, kapı da alalım. Bir tane kapı. Heh, tamam. Bir tane kapı yaptım. İki tane lazım. Aslında tek kapılı ev de yapılabilir, bilemem. Neyse, ben şunları bir tahtaya çevireceğim hepsini. Çevirdim. Sandık yapabilseydim güzel olabilirdi. Chest tarzı bir şey yok mu burada? Evet varmış. İki tane çubuk gerekiyormuş. Hemen buradan çubuğumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz çakma Minecraft videolarının devamı için videoma like atarsanız sevinirim. Yorumlarda da belirtin ne tarz içerikler üretmemi istediğinizi. Ona göre de bir şeyler yaparız işte. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.